Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar egzozdan ceza yediğim günün ikinci günü. Dün arkadaşlar Alsancak'ta işte işim vardı. Evrak işleri, carçurt işte, onun için gitmiştim. Tam böyle işimin olduğu yere geldim. Polis çevirdi, cezayı yazdı. İşimi halledemedim. Bugün şimdi işte yeniden bakalım gidiyorum. Artık polisten korkum yok. Yani korkum yok dediğim, şu an polis durdursa bir hafta iznim olduğu için polis bana hiçbir şekilde ceza yazamıyor diye biliyorum. Yani dünkü abiler de bunu bana böyle söyledi. Daha önce yediğim cezalarda da öyle söylemişlerdi. Aynamı açtım, ondan yazamaz. Motorun egzozdan ceza yedim, plakadan ceza yedim. O ikisine yazamaz. Başka da sıkıntı yok. Sigortası var, ehliyetim var, vizesi var, her şeyi var motorun. Tek sıkıntı işte plakayla egzozdu, ona da yazdılar. Şu ayna hiç güzel olmadı böyle ama geçer miyiz? Bak şimdi patlatacak. Anam yerler ıslak. Arkadaşlar egzozu var ya, çok güzel patlatıyormuş bu R6. Onu görmüş oldum. Yani direkt böyle popcorn sesi çıkartıyor. Buraya gireriz ama. Bak lapsaya girdik. Silmeyle. Buraya da silmeyle. Tamam. Evet, basalım birazcık. Şimdi otobana çıkacağız. Döneceğim mi sen? Otobandan yine altın yola bağlanacağım. Normal işte Alsancak'a gideceğiz. Abi şurayı çok seviyorum ya. Direkt arkadaşlar altın yola bağlandık. Abi işte bak, motoru ben bu yüzden seviyorum. Şu ivmelenmesini, bu gidişini deli gibi seviyorum. Bak şimdi şuraya çıkalım. Bak nasıl sevmeyeceksin ki? Şu motoru nasıl sevmeyeceksin ki? Şuraya girer miyiz? Gireriz.
Yardır! R6 yardır. Arkadaşlar bakın, susturucu haliyle bu ses arasında kalsam susturucu halini tercih ederim. Tamam, susturucusu hali daha güzel, daha çok bağırıyor ve daha çok insanı tatmin ediyor. Ama insanları gerçekten bak şu ses rahatsız edebilir çünkü bayağı bağırıyor. Ha, ben şahsen dışarıda duysam veya motor seven biri duysa rahatsız olmuyor, onda sıkıntı yok. Ama motor sevmeyen çoğu kişi bu ses rahatsız edebilir. Ama işte susturuculu hali öyle değildi. Susturucu hali tamam bağırıyordu eyvallah ama bu kadar çok bağırmıyordu. Ve bu kadar insanları rahatsız etmezdi. Hatta beni böyle dışarıda gören arkadaşlar egzozun iyi olmuş işte o egzoza sana ceza yazmaz diyorlardı ama öyle bir şey yok, yine de yazıyorlar. Yani susturucu haline bile ceza yazıyorlar. Öyle bakalım, şimdi artık bir hafta böyle asıl ceza yazacak egzozla dolaşacağız. Şimdi ileride polis vardır herhalde. Var mıdır? Evet bakın solda polisler var. Ama bizim tarafta yok. Başka ne var? Bu tarafta bir şey yok değil mi? Harley. Harley mi? O tarzda bir chopper işte. Bu motorlara ceza yazmıyorlarmış. Motorların egzozları orijinal olduğu için. Ama mesela bu abinin plakası şey değil. Normal ebat değil diye biliyorum. Bunları işte durdurmuyorlar. Her şeyler orijinal gibisinden bize durduruyorlar. Bize yazıyorlar. Yani adalet mülkün temeli. <laughs> Ne diyeyim? Evet, Alsancak'a geldik. Hani polis nerede polis? Bir atlıyormuş şimdi önüme polis. Bence fosfor giymek insanlara yasaklanmalı. Ben böyle fosfor giyen herkesi polis zannediyorum. Bazıları gidiyor şu arabaların arkasına koyuyor. Hani sivil polismiş gibi takılıyor. Onlara da çok ayar oluyorum. Dün de işte aynı bu şekilde geldim. Hatta dün bu şekilde gelmedim. Dün çok sakin geldim. Ona rağmen ceza yedim. Ve bu bana çok koydu. O yüzden şu anda böyle birazcık hani arsızlaştım diyebilirim. Aynı bak böyle hiç gaz vermeden geldim arkadaşlar dün. Sonra buraya girdim böyle. Etrafa bakıyorum. Girecek sokak arıyorum. Aynı böyle bak, hiç zerre gaz verdiğim yok. Şuradan polis abi çıktı, beni çevirdi. Tam burada çevirdi de buradan girecektim ben galiba. Buradan sola girecektim ama polis abimiz beni buraya sokmadı. Ceza yazmaya durdurdu. Geldik. Arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Yine videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar işim bitti, çıktım. Buradan sola dönüş yasak. Bir sonrakinden döneceğiz o zaman. Oo, burası da nereye getirdi böyle? Oo aga ya, çok kötü oldu bu. Ha dur, sağdan gidersek sıkıntı olmaz. İyi, buradan yol varmış. Burası nereye çıktı şimdi? He tamam, okey, biliyorum buraları. Buradan Sağa mı döneceğim? Bilmiyor da olabilirim. <laughs> Aynen sağa döneceğim, tamam. Arkadaşlar şimdi işte burada işimi hallettim. Eşrefpaşa tarafına gidiyorum. Eşrefpaşa tarafında ufak bir işlem kaldı. Onu da halledeceğim. Ondan sonra Bornova'ya geri döneceğim. Bu dışarıda iş yerinin işleri olmasa çok böyle çıkıp motor sürdüğüm yok. Böyle işte işler oluyor. Onun için çıkıyorum. Gazlıyorum ediyorum. Aa, park etmiş. Geç geç. İnsan dörtlü yakar. Bir de buraya da park etmezsin ya. Aga bak dün ceza yedik ya, artık hiçbir yerde polis olmaz. Bak bugün yok, polis yok. Hiçbir yerde polis yok. Daha polis göremedim. Bir tane polis göremedim benim gittiğim yolda. Hep böyle oluyor işte. Bana ceza yazıyorlar, sonra kayboluyor polisler. Ben ceza yiyene kadar her yerdeler. Ben ceza yedikten sonra yoklar. İşte şans şans, bu da şans yani. Şu hale bak. Hani bir tane polis gösterin bana ya. Normalde buralarda hep polis olurdu. Aga be, ne bağırıyorsun sen öyle? Burası da tek yön müydü ya? Tek yöndü galiba. Aynen tek yön. Evet, buradan da dönmek biraz sıkıntı. Lan <laughs> Dubai'yi görmedim. Vallahi giriyordum. Ya şu yol bak, asfaltı güzel olsa çok güzel de. Asfalt kötü olduğu için korka korka gidiyorum. Nerede çukur var bak. Bir de çok parlıyor ya. Otobüsler yemin ediyorum benden daha iyi dönüyor. Arkadaşlar <laughs> bana bir şeyler alıyor. <laughs> Çok güzel abi ya. Vallahi çok güzel. Bak şunu övmekten bir gün bile vazgeçmem. Şu egzozu övmekten bir gün bile vazgeçmem. Çünkü böyle her gaz açışında seni mutlu ediyor, seni tatmin ediyor, sevdiriyor kendine.
Kanki gaz veremem şu anda çünkü gideceğim yere geldim. Şurada şöyle salaktan durursak bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar şimdi de burada bir işlem kaldı. Sonra devam ki. Evet arkadaşlar. Orada da işimiz bitti. Şimdi Bornova'ya doğru dönüyoruz. Alsancak'tan dönüyoruz. Bakalım bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum. Alsancak'a böyle ilk defa bağırta bağırta giriyorum. Tam yol vermek istemiyorsun da yani. Ben her türlü geçeceğim. Bak yine geçtim. Hani niye hiç polis yok aga? Bak cidden şu an zoruma gitmeye başladı polis olmaması. Ben ceza yemeden önce polis var, ben yiyince yok. Bak burada polis olabiliyor ya, motorlu polis. O değil, her yerde polis olabiliyor diyorum. Hiçbir yerde polis olmuyor bugün. Burada da yok. Allah kahretmesin, burada da yok. Aga motor ışınlanıyor şimdi. Allah var, motor ışınlanıyor. Audi ne biçim gidiyorsun Audi? Aa, motorlu polis var. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Bakmadı. Bakmaz aga, bakmaz. Ceza yedim ya, bakmaz. Niye baksın, bakmaz. Ona öyle. <laughs> Korktum. Pardon. O da bakmadı. Aynadan gördüm, baktı. Sonradan baktı ama plakam açık, sıkıntı yok. Belki peşimden gelir.
Yırtıl dedim, R6 yırtıl. Arkadaşlar seviyorum şu gazlamayı, seviyorum. Abi sese bak. Polis. <laughs> Emre motor. Yunus. <laughs> Yunus. Plaka açık değil, sıkıntı yok. <laughs> Korktum. <laughs> Vallahi korktum. Kolay gelsin. Neyse bir şey olmaz ya, ceza yedim zaten. Umarım bir şey olmaz, bakalım şu anda 3 tane Yunus. Aga Yunuslar güzel, Yunuslar bir şey demiyor ya. Bakalım arkamdan geliyorlar arkadaşlar, çok heyecanlandım. <laughs> Sonuç olarak selam verdim. Yani selam vermek iyi bir şey. Oradan gittiler. Gelmiyorlar buraya. Yok ya, durdurmazlar. Vallahi bugün durdurmazlar. İyi ki bir ceza yedik arkadaş. Arkadaşlar bugün de yani hep polis polis diyoruz ama ne yapayım yani, ceza yiyorum. Polislerle böyle sıkıntılar yaşıyorum. Aklımda hep polis oluyor. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ne dememi bekliyorsunuz ki şu anda? Yolu birazcık uzattım arkadaşlar. Normalde direkt buradan gelebilirdim de. Biraz gezinerek gideyim dedim. Polis falan görürüm belki diye. Göremedik. Yine göremedik. Demek ki neymiş? İsteyince olmuyormuş.
Bak kaldırmasına böyle bazen kaldırıyorum eyvallah ama gidemiyorum. Yani o motor kalkınca tüm yemiyor. Gaz kesiyorum, bir daha kaldırıyorum. Yani arkadaşlar şu anda kaldırmayı galiba öğreniyorum. Gitmeyi öğrenmedim. Daha gitmeyi de artık ileride belki öğreniriz. Böyle yavaş yavaş olacak gibi ya. Aha arkadaşlar yine polisin olduğu yere girelim. Var mı polis? Varsa yine heyecanlanacağım ama ceza yemem. Ama yine yok. Yok. Aga polis bulamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Uzun video uzun video dediniz. Olabildiğince böyle uzun çekmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir böyle. Gazladık ettik, polis aradık bulamadık. Sağlık olsun. Haydi kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.